Deniz Jeolojisi ve Jeofiziği programı içerisinde jeoloji çalışmaları, nehir, göl, lagün gibi su kaynaklarını ve deniz tabanına ait jeolojik yapıları incelemektedir. Denizel ve gölsel alanlarda gerçekleştirilen jeoloji çalışmaları, deniz tabanı içerisindeki jeolojik yapıların ve tektonik olayların kayıtlarını belirlemeyi amaçlamaktadır. Bu çalışmalara bağlı olarak gerçekleştirilecek sedimentolojik, paleontolojik, palinolojik ve iklimsel çalışmalar bu kayıtları belirlemede önemli bir role sahiptir. Program içerisindeki jeolojik çalışmaların temel araştırma konuları, deniz tabanındaki yapısal jeolojik yapıların belirlenmesi, denizel tortullar içerisindeki fosil yakıtların kapanlandığı alanların bulunması, palinoloji ve duraylı izotop çalışmalarına bağlı olarak iklimsel çalışmaların gerçekleştirilmesi ve bu iklimsel olayların küresel ölçekteki olaylar ile ilişkilendirilmesi, jeoteknik çalışmalar ile canlı deniz kaynaklarına katkı sağlaması ve jeotermal çalışmalardan oluşmaktadır. Palinolojik çalışmalar, organik duvarlı mikrofosillerin veya palinomorfların analizi, biyostratigrafi, jeokronoloji ve paleoekoloji disiplinleri içinde oldukça önemlidir. Özellikle geçmiş ekosistemler, iklim, fitocoğrafya, tortul kökeninin belirlenmesinde büyük ölçüde yardımcı olmaktadır. Bu çalışmalar, tortul örneğin kaya katmanlarının doğru bir şekilde yaşlandırılması ve petrol rezervuar geometrilerinin belirlenmesinde kullanılmaktadır. Deniz Jeolojisi ve Jeofiziği programı altında palinolojik çalışmalar, farklı jeolojik zamanlara ait karasal ve denizel tortul istiflerde gerçekleştirilmektedir. Deniz jeofiziği araştırmaları, deniz tabanı ve altındaki jeolojik yapıların doğasını ve davranışını anlamaya yönelik çalışmaları kapsar. Çalışmalar, denizlerde sismik, sonar ve batimetrik ölçümler gibi akustik verilerin toplanması, işlenmesi ve yorumlanmasına dayanır. Denizlerde hidrokarbon aramaları deniz jeofiziği yöntemleriyle yapılmaktadır. Günümüzde deniz jeofiziği araştırmaları yapılmaksızın denizlerde bir mühendislik yapısı inşası ve işletilmesi söz konusu değildir. Yapılan çalışmaların sadece bilimsel değil, aynı zamanda denizaltı hidrokarbon birikimleri gibi enerji kaynaklarının araştırılması ve deniz mühendislik yapılarının inşasında yol gösterici olmaları nedeniyle pratik önemi de mevcuttur. Deniz jeofiziği çalışmalarının temel araştırma konularından en önemlileri, denizlerde tektonik, sedimentolojik, stratigrafik, depremsellik ve fay araştırmaları, petrol, doğalgaz ve gaz hidrat gibi doğal enerji kaynaklarının araştırılması, Deniz tabanı morfolojisi ve batimetrisinin incelenmesi, batıklar, sualtı antik kent araştırmaları gibi denizel arkeojeofizik çalışmalar, deniz seviyesi değişimleri ve iklimsel araştırmalar, boru hatları, sondaj ve platform gibi yapıların konumlandırılması öncesi olası yer tehlikelerinin ortaya konulması gibi uygulamalardır. Araştırmalar bu konularda tüm çevre denizlerimizi kapsamakta olup, Karadeniz'de ise bunlara ek olarak özellikle gaz hidrat araştırmaları konusunda detaylı çalışmalar yapılmıştır. Deniz jeofiziği araştırmaları, Koca Piri Reis Araştırma Gemisi altyapısına ek olarak Enstitümüz Jeofizik Laboratuvarı yazılım ve donanımı ile entegre şekilde yürütülmektedir. Koca Piri Reis gemisi günümüz teknolojisiyle uyumlu, tüm dünyada deniz araştırmalarında kullanılan yüksek teknoloji deniz jeofiziği cihaz ve sistemleriyle donatılmıştır. Özellikle çok kanallı deniz sismiği yansıma sistemi ülkemizde sadece üniversitemizde bulunmakta olup bu konuda akademik ve pratik bilgi birikimine sahip donanımlı öğrenciler yetiştirebilen tek kurum konumundadır. Bu jeofizik sistemlerle elde edilen veri, Deniz Jeofiziği Laboratuvarı'ndaki modern yazılımlar ile işlenmektedir. Projeler kapsamında öğrenciler araştırma konularına ait verilerini kendileri toplamakta, uygun şekilde işlemekte ve yorumlamaktadır. Yüksek lisans ve doktora başvuruları için Fen ve Mühendislik Fakültelerinin veya Fen Edebiyat ve Eğitim Fakültelerinin fen bölümlerinden lisans mezunu olmak yeterli koşuldur. Bununla birlikte Deniz Jeolojisi ve Jeofiziği Programı, özellikle Mühendislik Fakültesi Jeofizik ve Jeoloji Mühendisliği bölümü lisans mezunu öğrenciler için uygundur. Öğrencilerimiz TÜBİTAK, üniversitelerin bilimsel araştırma proje programları ve uluslararası destekli projelerde görev alma ve burs olanağına sahiptirler. Deniz jeolojisi ve jeofiziği uzmanları günümüzde hem yurt içinde hem de yurt dışında gerek özel sektörde ve gerekse kamu sektöründe istihdam edilmektedir. Ülkemizde deniz mühendislik araştırmaları yapan çok sayıda özel deniz araştırma şirketi bulunmaktadır. Kamu sektöründe ise Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Turkish Petroleum International Company, Maden Tetkik Arama Müdürlüğü, Kıyı Kenti Belediyeleri gibi kurumlar deniz jeolojisi ve jeofiziği uzmanı istihdam etmektedir. Mezunlarımız ayrıca jeotermal ve jeoteknik laboratuvarlarında, jeoarkeolojik çalışmalarda ve kutup araştırmaları merkezlerinde görev alabilmektedirler. Uluslararası sektörde ise mezunlarımız tüm sismik arama şirketlerinin veri toplama ve veri işlem merkezlerinde ve ayrıca petrol şirketlerinin sismik yorum bölümlerinde iş olanağı bulmaktadır. Denizlerde yer bilimleri araştırmalarına meraklı gençlerimizi Deniz Jeolojisi ve Jeofiziği programına bekliyoruz.